Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik tatlı tarifiyle geldim. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için iki su bardağı şeker, bir portakal suyu, bir buçuk su bardağı ılık su. Güzelce karıştıralım. Şekerimizin erimesini sağlayalım. Ocağımıza alalım. bir iki taşım kaynatalım arkadaşlar. Çok yoğun olmasına gerek yok. Şerbetimiz hazır. Şimdi hamuruna geçelim. Yoğurma kabına bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvıyağ, bir su bardağı irmik, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir portakalı da rendeleyelim. Güzelce karıştıralım. Arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlerseniz ayrıntıları kaçırmazsınız. Bana destek olursanız sevinirim. Şimdi bir buçuk su bardağı da unumuz var. Unumuzu da ilave edelim. Hamurumuzu yoğuralım. Benim verdiğim ölçü tam ölçüdür arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre hamurunuzun kıvamı değişebilir. Benim yoğurdum da biraz katıydı. Açıklama kısmına da zaten yazacağım. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Bir kabın içerisine de irmik aldım. Elime su alarak şimdi tatlıma şekil veriyorum. Hafifçe böyle yapalım ki arkadaşlar sert olmasın tatlımız. Şimdi irmiğe bulayalım. Hafif bozulursa da elimizle düzeltelim. Ama yumuşacık düzeltelim ki sertleşmesin. Tatlılarım hazır arkadaşlar. Fırınımı da ısıttım. yüz seksen derecede.
Tatlılarım pişti. Nar gibi kızarmış altı üstü. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra şerbetimizi ilave ediyoruz. Çok hafif bir tatlı arkadaşlar. Tam da Ramazan sofralarına yakışan bir tatlı. Böyle alt üst ederek şerbeti çekmesini sağlayalım. Arkadaşlar ben bir gün beklettim e, tatlımı. Şerbetini tamamen çekti. Şimdi iç dokusunu göstermek istiyorum. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olun, kanalımda kalın, videolarımı beğenmeyi unutmayın. O güzel yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.